P C dört çarpı dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Yine çok güzel bir projeyle beraberiz. Yanımda iki bin yirmi dört makyajlanmış olan, yani güncellenmiş olan yine Aventura var arkadaşlar. Neler var bu Aventura'larda? Yani makyajlanmış olan arabada ne var? Bu videoda bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bekliyoruz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz yine Aventura. Evet arkadaşlar, yanımdaki arkadaş bize on bir kilometrede geldi Ağrı'dan. Çok sevdiğimiz abimiz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, telefonda çok iyi anlaştığım, konuşarak çok samimiyetini hissettiğim Yavuz abime hazırladık biz bu arabayı. Kendisi henüz bizi daha görmedi. Sadece internetten sağ olsun bizi takip ediyormuş. Belki altıncı veya yedinci kamyoneti olabilir. Çok yerde araba yaptırdığını söyledi. Bir de sizle beraber çalışmak istediğini bize belirtti. Biz dedik ki abi sen merak etme, biz sana çok iyi kardeş oluruz. Neler yapabileceğimizi arabayı gördükten sonra karar verirsin diye. Yavuz abim sağ olsun bize arabayı çekicisine, yani daha kullanmadan arkadaşlar manevi kaskoyu yaptırdı. Hemen çekiciye koydu arabayı, İstanbul'a gönderdi. Biz de arabasını dün itibariyle bitirdik. Neler yaptık, neler yapmadık, bunları konuşacağız bu videoda. Aynı zamanda şimdi iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar Amarok'larda versiyon değişikliği oldu. Versiyon değişikliğinde neler oldu bunu konuşacağız. Daha doğrusu bu versiyon değişikliği zaten Aventura'larda oldu arkadaşlar. Bu günümüzde zaten bizim çok karşılaştığımız şeyler. Zamanında bunu Nissan'da gördük, Mitsubishi'de görmüştük, Isuzu'da görmüştük, Ford'da görmüştük. Arabalar jenerasyon arttırarak arkadaşlar Gen bir, Gen iki, Gen üç, Gen dört diye jenerasyon farkları oluşturabiliyor bazen. Yanımızdaki arabada Gen iki çok rahat şekilde diyebiliriz. Çünkü neden? Birkaç değişiklik oldu bu arabada. Birkaç opsiyon eklendi, birkaç bir şeyler çıkarıldı. Bunlar üzerinden neler yapıldığını konuşacağız arkadaşlar. Ama öncesinde onu arabanın içerisinde konuşuyoruz. Öncesinde bu arabadan bahsedelim. iki bin yirmi dört dediğimiz gibi sıfır kilometre bir arabamız. Biz bu arabayı neler yaptık onu konuşacağız. Zaten parlak mavi renginde arkadaşlar hemen bir renk kombinasyonu gerçekleştirdik bu arabada. Sağ olsun Yavuz abim benim arabamı da çok beğendiğini söyledi. O renk tonlaması çok hoşuma gidiyor Cihan. Onun üzerinden gidelim dedi. Biz burada ne yaptık? Yine arabayı Black Line boyama işlemi yaptık. Black Line'de arabayı kaplatırken arkadaşlar Black Line boyanan parçaları da P P F kaplattık. Buradaki amacımız nedir? Buradaki tabii ki yaptığımız boya kalitesi kaportadaki oluşan boya kalitesiyle aynı. Yalnız çok fazla taş geldiği için parlak siyah olan detaylar arkadaşlar taş vurumu daha çok gösterir. Biz bundan kaynaklı burada bir P P F koruma yaptık. Otomatikman ön taraf daha da böyle bir parlak gözüküyor. Alt tarafta bir hemen aşağıda bir Iron Man'in aydınlatmaları var. Orta tarafa geldiğimiz zaman bir çakarlı L E D aydınlatmamız var bu arabada. Ön tarafını bu şekilde bu arabanın bitirdik. iki bin yirmi dörtlerde yirmi bir jantla geliyor. Biz bunun üzerinde General'in iki yüz yetmiş beş kırk beş yirmi bir A T lastiğini kullandık. Çok güzel deseni var. Jantın modeli çok güzel bir kere. Yani ben bunu net olarak söyleyebilirim sizlere. Artık bu arabadaki bu jantı gören çoğu kişi arada çok muallakta kalacak. yirmi inç jantlar da evet güzeldi ama yani bu çok daha yakışıklı bir jant arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Bunun üzerinde A T lastikler kullandık. Kapı üzerlerinde bir Safari'nin ürettiği gövde kaplamaları mevcut. Arka tarafta biz bunun arka taraftaki roll barını söktük arkadaşlar. Venture kanopi bunun üzerine montaj edildi. Aynı zamanda içerisinde de slide rover taban çekmecemiz var arkadaşlar. Dışta da bir R B S'in yan cam rüzgarlıkları var. Bu arabalarda artık iki bin yirmi dört modellerde arkadaşlar taban barı belli modellerde geliyor, belli modellerde gelmiyor. Bunun da taban barı yoktu. Biz bunun üzerine de bir taban barı montajı yaptık. Tavanı da Yavuz abim en son bizden parlak siyah kaplanmasını istedi. Biz de bu tavanı parlak siyah kaplattık arkadaşlar. Renk geçişleri bence çok güzel oldu. Bu arada atlamadan geçmeyeyim. Tabii ki arabanın içerisinde bir Maxiner'ın Max Pro paspaslarını kullandık arkadaşlar. Bu arabalar için özel üretilmiş. dört D teknolojiyle ulatılmış. Yani tüm parçayı kapsayan ve plug-in dediğimiz olduğu yere direkt geçen üründür. Bu arabada uygulandı. Benim kendi arabama çok yakın bir araba oldu arkadaşlar. Benimkinde de az çok farklılıklar tabii ki var bildiğiniz üzere. Onun, onunla beraber yani yan yana geldiği zaman çoğu parçası bir aynı oldu diyebilirim. Güzel renk kombinasyonu, güzel tercihler bence şık da oldu açıkçası, öyle söyleyebilirim sana Yahya. Geçen gün videonun altında arkadaşlar şey almışlar. Sizin de Amarok'unuz bitti mi bitmedi mi diye. Evet, benim arkadaşlar Amarok'um bitti. Şöyle yapalım. Biz bu videodan sonra Yahya bir de benim arabanın son bitmiş halini bir çekelim arkadaşlara. Diyelim ki arkadaşlar son yaptığımız güncellemelerde bunlar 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 var. Ee, araba on bin kilometre oldu zaten arkadaşlar. Yani fiili olarak on bir aydır kullanıyorum. Öyle söyleyebilirim. on bir aylık bir tecrübe aynı zamanda sizlere e, aksatmak isterim orada. Onu görürüz. Şimdi bu arabada bir test sürüşüne çıkalım. İçeride iki bin yirmi dört Aventura'larda neler değişmiş, neler değişmemiş bunları konuşalım. Sonrasında Yahya bize güzelce görsellerini aynı zamanda resimlerini paylaşsın. Hadi test sürüşüne geçelim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört Amarok'un Aventura'nın içerisindeyiz. Makyajlanmış Aventura'nın içerisindeyiz. Ne makyaj gördü onlardan bahsetmek istiyorum size. Günümüzde zaten bu birçok markanın ilk başta yaptığı işler arkadaşlar bunlar. Arabalar ilk başta üretildikten sonra belli bir periyottan sonra birkaç makyaj görüp tekrardan piyasaya sürülüyor. Bu onlardan bir tanesi. iki bin yirmi dörtlerde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. İlla ki yazılımsal olarak birkaç güncelleme var. Bunlar şu an için tabii ki gizli tutuluyor olabilir. Ama bariz gördüğümüz yazılımsal olarak olaylardan bir tanesi nedir? Şu aradaki ön ekran, ön ekranda arkadaşlar görüntü değişti. Modelleme değişti. Kameranın mesela şu vardı bu arabalar için ben çok söylüyordum. Kameraya ulaşmak için Amarok'ta işte modun yanındaki düğmeye basıp oradan ona basıp araç içerisinden kamerayı seçmek zordu. Artık buna bir kısa yol tuşu adadılar arkadaşlar. Dokunduğunuz anda direkt kameraya geçiyor. Birkaç bir güncelleme var. Bu güzel olan detaylardan bir tanesi. Belli olan modellerde, yani bu Amarok'taki modellerde birkaçında arkadaşlar direksiyon ısıtma iptal edildi. Bilginiz olsun. Isıtmanın iptal edilmesi de arkadaşlar çip sorununu tekrardan baş göstermesinden kaynaklı. Bu Modellerin birçoğunda direksiyon ısıtma yok. Yani çok kullanıyor muyduk? Yalan yok. Ben iki <laughs> arabam var. İkisinde de mesela hiç kullanmadım diyebilirim. Zaten bir tanesinde karbon direksiyon yaptığım için tamamen iptal. Diğerinde abartmıyorum. Arabayı inceleme videosu çekerken bulduğumda anladım. Aa, direksiyon ısıtma varmış diye de. E, bilmiyorum, ben çok fazla kullanmıyorum. Yani kullanan illaki vardır ama bilginiz olsun. Bu arabada mesela direksiyon ısıtma artık bulunmuyor arkadaşlar. İzolasyon olarak yirmi bir inç janta döndüğünden kaynaklı arkadaşlar iç tarafa gelen ses oranı cüzi miktarda daha arttı. Sebebi şu malum. Yani lastik yanağından kaynaklı arkadaşlar. Lastik yanağı incelliğinden kaynaklı ama tutuş da otomatikman arttı arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bir önceki arabaya göre yani bence yol tutuşu şu anda gayet de iyi arkadaşlar. Sonrasında elektrikli sürgülü kapakta problem yaşandığından kaynaklı elektrikli sürgülü kapak tedariğini durdurdular. Artık manuel kapak olarak veriyorlar arkadaşlar araçları. Doğru olan tercih. Çünkü neden? Evet, elektrikli sürgülü kapak araçlarda ciddi manada çok büyük kolaylık gibi gözükebilir. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi biz camlı kabinde değil de sürgülü kapakta araba belli bir oranda sabit durması lazım ki elektrik oranı run vermemesi için. Yani sürgülü kapakta bir hareket gördüğü zaman, bir kasılma gördüğü zaman kapak ileri doğru açılıyor arkadaşlar. Bu, yani bu, bundan birkaç tane problem yaşadığını biz hem kendi aracımızda gördük hem de birkaç müşterimizde duyduk yani. Bundan kaynaklı büyük ihtimalle elektrik iptal edildi. Artık manuel kapağa geçildi. Daha sağlıklı sisteme döndürüldü yani açıkçası. Hem de zaten çok fazla arkadaşlar yani sürgülü kapaklarda yüzde yüz su almama garantisi olmadığından kaynaklı o sistemin içerisinde elektrik sisteminin işlemesi çok da mantıklı değildi zaten. Elektrik kapakta şu anda bu sistem çıkarıldı. Böyle söyleyebilirim. Başka değişiklik ne var diye soracak olursanız arkadaşlar, öyle gözü görünür çok fazla değişiklik daha rastlamadım. Yazılımsal olarak ufak bir güncelleme var. Dış tarafta jant olarak var demiştik. Arka taraftaki sürgüden bahsettik. Belli başlı modellerde arkadaşlar tavan barı standart olarak gelmeye başladı. Ama yani bu standart ekipman olarak geliyor ama bu belli başlı yani yüz arabadan on tanesinde falan oluyor biliyor bu. Ama fark etmiyor. Sonradan da takılabilir bir şey zaten bu. Bu arabada mesela yaptığımız gibi. Yani bence şuradaki A U X butonları da yakındır. Gelir bu arabalara, net olarak söyleyebilirim. Açıkçası yani şey temiz, güzel her şeyle. Sıfır araba olduğu için şu an mesela her şeyi daha net anlayabiliyoruz. Yavuz abim biraz şanslı arkadaşlar. Arabanın içerisinde trim sesi yok. Bunu net olarak söyleyebilirim. Keyifli, güzel bir araba olmuş. Vallahi güzel günlere kullanmasını diliyorum Yavuz abimin. Biz sürüşümüze, testimize devam edelim. Arabanın ön tarafında araba lastikte bir buçuk santim yükseldiği için biz şu anda kalibrasyon işlemini burada cihazda gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Kalibrasyon bittikten sonra da zaten tekrardan geri döneceğiz. Görüşmek üzere.